Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Umarım keyifler iyidir. Bugün Aygaz Makine Öğrenmesi Bootcamp'inin çözüm webinarıyla hep beraber Göker ve Büşra ile beraberiz. Büşra bu projede birinci oldu. Çok güzel bir proje seçildi. Hem community leadlerimiz hem de mentörlerimiz tarafından beğenildi. Ondan önce ben Göker'e de teşekkür etmek istiyorum. Bu bootcamp'te <laughs> eğitim webinarlarında çok ve toplantılarda çok güzel teknik yardımlarda bulundu bize de. Sen nasıl buldun süreci Göker?
Valla ilk başlarda çok fazla sayıda endişesi olan arkadaşımız vardı ama sürecin sonlarına doğru burada mentörlerimize de teşekkür etmek istiyorum. Onların da mentor kanallarında ciddi bir mesaisi oldu ve epeyce hani yüzlerce diyebileceğimiz noktada bir proje elde etmiş olduk. Burada amacımız zaten şuydu, böyle bir deneyimi işte bir iş, staj sürecinden önce, oradaki case aşamalarından önce burada yaşayın istedik. Kaggle'da problemler çıksın, GitHub'da çıksın, projenizde bir takım sorunlar olsun ki hani onları nasıl halledebileceğinizi bilin. Hepsinden önemlisi halledebildiğinizi görün ve bu özgüvenle devam edin diye. Dolayısıyla bu anlamda hani insanların o ilk özgüven aşamasını geçmesi anlamında da güzel bir süreç olduğunu düşünüyorum şahsen.
Hı hı. Evet, ya bu yayınımızda biraz daha önce birkaç duyuru geçeceğim. Sonra da Büşra projesinden, önce kendinden bahsedip sonra da projesini açıklayacak. Çözüm webinarına başlamadan önce Akbank Derin Öğrenme Bootcamp'ine katılmak için hala 6 Eylül'e kadar, Ekim'e kadar başvurular devam ediyor. Başvurabilirsiniz. Ona da katılmayı unutmayın. Yeni güzel deneyimler edinebilirsiniz orada da.
Başvurmak için son anı beklemeyin.
Evet. <laughs> Ve maillerinizi de kontrol edin. Bunun dışında herkese, yani projesini gönderen herkese mail ilettik. Lütfen spamlerinizi kontrol ederek feedbacklerinizi inceleyebilirsiniz. Bu bir sertifikasyon süreciyle alakası yok. Sertifikasyon için ayrıca ekstra bir mail daha alacaksınız. Bu şekilde açıklayabilirim. Başka ekleyeceğim bir şey yoksa senin de Göker. Büşra'ya vereceğim sözü kendini tanıtması için.
Sürece dair yok. Genel sunucuda yine hani Discord derin öğrenme sunucusunun başvuru linkini bulamayan olursa oradan da tekrar paylaşıyor oluruz. Ne kadar erken gelirseniz arkadaşlar o kadar iyi, dediğim gibi hepinizi bekliyoruz diyeyim Gülnur. Çok da uzatmadan sana tekrar paslayayım.
Tamamdır. Ben de Büşra'ya hemen paslıyorum. Kendinden biraz bahsedebilir misin Büşra?
Tabii, herkese merhaba öncelikle, iyi akşamlar. Ben Büşra, 25 yaşındayım. Bilgisayar mühendisliği mezunuyum. Şu sıralar proje ve bootcamp'lerle kendimi geliştirmeye çalışıyorum ve iş arama sürecindeyim. Bu şekilde ilerliyor diyebilirim.
Hı. Tamam, ekstra başka ekleyeceğim bir şey yoksa projene geçebiliriz.
Tabii, benim projem tweetlerin duygu analizi hakkında. Net gözüküyor değil mi ekran?
Şu an ben net görüyorum. Chat'ten de arkadaşlar bir yazarsanız net görünmüyorsa eğer ona göre tekrar büyütüyor oluruz. Büşra gayet net şu an bence. Devam edebilirsin.
Tamam. Burada veri setinde tweetleri, yani textleri duygu durumuna göre analizleştiriyor. Mesela buna bir duygu etiketi atıyoruz. Negatif tweetler için 0 etiketi, pozitif duygu içerikli tweetler için de 4 etiketi atıyor. Daha sonra kütüphaneleri import ediyoruz ve veri setimizi okuyacağız. Burada Pandas, NumPy, Matplotlib, C, ay pardon, Seaborn Warnings import ediyoruz. Daha sonra burada konsoldaki hataları görmemek için, yani uyarıları görmemek için ignore kodunu kullandık. Benim veri setim bir tweet olduğu için, yani Twitter'da çok fazla tweet olduğu için çok büyük bir veri seti. Bunu göstermek istedim size burada. Byte olarak aldığım seti burada megabyte'a çeviriyorum ve 227.74 megabyte'lık bir veri seti var. Bunun hepsini kullanabilmem zaten çok zor. Bu yüzden bu veri setini random 10.000 tane veriyi kullanmaya karar verdim. Ve bunun random sayısını 1 olarak belirledim. Çünkü sürekli aynı verilerle çalışmak istiyorum. Daha sonra bu veriyi sample data frame'ine aldıktan sonra veri keşfine başladım. Burada verimin ilk 5 satırını görüyoruz. Çok da okunabilir veri değil şu anda. Daha sonra bu verimin temel bilgilerini burada görüyoruz. Mesela burada indeks numarası, ID'ler, zaman, query, username ve tweetlerle ilgili 10.000 tane hiç null içeriği olmayan verimi görüyoruz burada. Hiçbir veride null içeriği olmadığı gözüküyor.
Ama yine de keşfettiğimiz için ben içeride herhangi bir şekilde null verisi varsa bunun toplamını yapıyorum.
Büşra, böldüğüm için özür dilerim.
Efendim?
Sesin biraz boğuk geliyor da.
Hı hı.
Bir konuşsana şimdi tekrardan.
<clears throat> Şimdi iyi mi?
Şimdi daha iyi.
Güzel.
Mikrofondan dolayı muhtemelen.
Mikrofondan, aynen.
Tamam. Şu an iyiyse devam ediyorum.
Aynen iyi, düzeldi.
Evet, iyi şu an.
Tamam. Şu anda da NaN değerinin toplamını görüyoruz sütunlardaki. Hiçbir null değeri yok. 0 gelmiş. Devam ediyorum. Daha sonra kendini tekrarlayan veri var mı?
Hı hı.
Bunu kontrol etmek istiyorum. Bunun summer, yani sum toplamını alıyorum. 0. Herhangi bir tekrar eden verim de yok. Daha sonra okunabilirliği arttırmak için her sütunumla isim etiketi veriyorum. 04'ler zaten duygu analizim, sentiment, ID'ler, date, flag, user ve tweetler olarak sütunlarımın isimlerini güncelliyorum ve ilk 5 satırı burada görüyoruz. Daha sonra kullanacağım iki sütunu filtreliyorum. Filtered data frame ile sentiment, yani duygu analiz etiketi ve tweetler. Daha sonra bu filtrelediğim veri setini ilk 5 satırını çekiyorum burada.
Hı hı.
Ve veriler çok kötü. Yani çok karışık. Bunun için veri ön işleme aşamasına geçiyoruz. Burada veriyi temizleme, daha normalize ve okunabilirliğini arttırmak için işlemler yapıyorum.
Hı hı.
Burada tüm harfleri küçültüyorum önce tweetlerdeki. Görüldüğü üzere harfler küçülmüş. Daha sonra at, yani mention ifadelerini ve hyperlinks'leri kaldırıyorum. Burada tweet içindeki mention ifadesini ve hyperlinks'leri kaldırıyorum. Daha sonra kontrol etmek için ne kadar olduğuna bakıyorum. Kalkmış, 0 ve 0 gözüküyor. Daha sonra noktalama işaretleri ve sayıları kaldırıyorum. Burada import R, yani metin düzenleme işlemlerinde kullandığımız kütüphaneyi import ediyorum içine. Burada da numaraları ve noktalama işaretlerini kaldırdıktan sonra bu hale geliyor verimiz. Tüm harfler küçülmüş, at yok, virgül, noktalama işaretleri yok.
Hı hı.
Daha sonra text manipulation'ı için ve daha temiz bir Veriler için anlamsız kelimeleri ve kelime kökenleri için kelimeleri kökenlerine bölme. Bu mesela work, working, worked, tüm kelimenin kökeni work olduğu için bu kütüphaneyi kullanıyoruz. Kökten köke indiriyorum. Bunların kitini burada indirdim. Kit inmiş, true değeri dönmüş. Önce tüm tweet'teki kelimeleri bir listeye alıyorum. Burada word sütununda kelimeleri listeye almışım. Her biri bir array list görüldüğü gibi. Daha sonra anlamsız kelimeleri çıkarıyoruz buradan. Mesela buradaki words clean'de atmışız anlamsız kelimeleri çıkarttığımız yeri. Mesela I, have, to, a, n burada anlamsız olduğu için artık temizlenmiş. Temiz halini görüyoruz. Daha sonra kelimeleri kökenine ayırıyoruz. Az önce bahsettiğim gibi sıfat, isim, verb, fiil, zamir hepsinin tek kökeni düşüyor. Nasıl? Mesela burada disappeared var. Burada disappear olmuş. Kelimenin kök haline iniyor yani. Tweeted, tweet olmuş. Daha sonra ekstra boşlukları siliyoruz. Process tweet içerisindeki. Burada temizlenmiş hali. Ve fazla kullanılmayan, nadir kullanılan kelimeleri çıkarıyorum. Bunun için frekansımı 1 olarak belirliyorum ve onu da process tweets'in içine gönderiyorum. Şimdi process tweet'in içinde kendini tekrar eden satır var mı? Bunun bilgisini alıyorum. 326 tane kendini tekrar eden satır varmış. Bunu drop kaldırıyoruz, yani dropluyorum process tweet'in içindeki. Bana mı dediniz?
Yok yok, devam et.
Ha. Sonra orijinal veri setimiz 10.000 tane almıştık. Tekrar eden satırları kaldırdıktan sonra elimizde 9932 veri kalmış. Ben Filtered Unique Data Frame'inde çalışmak istemediğim için frame'imi update ediyorum ve Filtered Data Frame'imde çalışmaya devam ediyorum burada. Daha sonra hedef değişkenimi düzenliyorum burada. Bizim negatifler için 0, pozitifler için de 4 duygu analizimiz vardı. Ama biz 0 ve 1 ile çalıştığımız için 4 olan pozitif sentiment, duygu etiketini 1'e çeviriyorum burada. Ve ilk 5'ini görmek istediğim için 1'e çevirmiş mi? Evet.
Daha sonra tweet sunumdaki değerleri vektörize ediyorum. Sayısal, yani numerik değerler için. Metin değerleriyle çalışmadığımız için.
Hı hı.
Burada term frequency inverse document frequency vektörünü kullanıyorum. Burada objesini çağırıyoruz. Daha sonra onu dönüşüm için eğitiyor burada. Ve tipimizi kontrol ediyorum. Evet, artık process tweetler int tipinde. Daha sonra veriyi görselleştirmeye geçiyorum. Burada duygu dağılımını analiz etmek istiyorum. 0 negatif, 1 pozitif olarak tagledim. Daha sonra etiketi onun için label'lıyorum burada. Gördüğümüz gibi burada %49.8 pozitif içerikli tweet varmış ve %50.2 negatif içerikli tweet varmış. Genel olarak yakın değerler olduğu için bir
Hı hı.
genel veriyi veriyor bize. Daha sonra en çok kullanılan pozitif ve negatif kelime bulutlarını görmek istiyorum. Bir zaten pozitifte, sıfır da negatif veriyor bize. En çok kullanılan pozitif kelimeler go, love, thank, I am day'miş, good mesela. Daha sonra negatif için en çok kullanılan miss, time, can't, work, go ve I am'miş. Daha sonra verilerin, yani tweet uzunluğunun duygu analizi arasındaki ilişkisini incelemek istiyorum. Burada pozitif etiketimiz kahverengi, negatif etiketimizi de mavi olarak görselleştirdik. Burada tweet uzunluğu arttıkça ve pozitif ve negatif frekansları gösteriyor. Genel olarak kısa tweetlerdeki pozitif oranın daha yüksek olduğunu görüyoruz burada. Negatifler daha seyrek gözüküyor. Daha sonra duygu analizinin kullanıcılar üzerindeki etkisine bakıyoruz burada. İlk 10 kullanıcıyı seçtim. İlk 10 kullanıcının tweetlediği tweetlerin pozitif ve negatifliği üzerinde. Genel olarak pozitif daha çok tweetlenmiş. Negatif o kadar da çok değil ilk 10 kullanıcı için. Burada bunu görüyoruz. Daha sonra aykırı değerleri hesaplıyorum. Tweet'in uzunluğuna bağlı aykırı değerleri seçiyorum burada. Burada tweetler proses edilmiş. Burada da uzunluğu.
Buradaki grafikte genel olarak tweet uzunluğu 80-100 arası. 100'den fazla olanlar aykırı kabul edilmiş. 100 tweetten fazla olanlar, yani 100 kelimeden fazla olanlar. Burada artık algoritmamı seçiyorum ve hyperparameter optimization'ımı yapıyorum. Öncelikle eğitim ve teste verimi ayırıyorum. %80'i eğitim, %20'si test. Zaten burada bahsetmiştim. Process tweetimiz X. Hedef tweetimizde, ay hedefimiz de sentiment. Burada %80'e 20 ayırdığım için ne kadarı train'e gitti, ne kadarı teste gitti onun şeyini görüyorum, boyutunu görüyorum. Daha sonra supervised learning ile kütüphaneleri import ediyorum burada. Benimki olumlu ve olumsuz olduğu için zaten bir mantıksal regression'a giriyor. Ama ben diğerleri için de nasıl bir sonuç verecek onu kontrol etmek için 4 modeli burada karşılaştırıyorum. Performans metrikleri, accuracy, precision, recall ve F1 ile. Daha sonra burada karşılaştırdığım 4 verinin sonucunda lojistikteki doğruluk değerimiz 0.71, 72 gibi gelmiş, 71.6. F1 skoru 0.71 gelmiş negatif değerler için, 0.73 gelmiş pozitif değerler için. Daha sonra Random Forest için doğruluk değeri 0.71 4 gelmiş. Biraz yakın gibi ama F1 skoru da 0.70'e 0.72 gelmiş. O kadar da yakın değil. En yakın Support Vector Classifier burada 0.71.9, yani bu da 0.72. F1 skoru 0 için 0.71, pozitifler için 0.73 gelmiş. XGB Classifier en kötü gelen sonuç 0.68. Bu zaten bayağı kötü. 0.66'ya 0.71 gelmiş F1 skoru. Bu yüzden en yakın değerler Logistic Regression ve Support Vector Classifier seçiliyor. Burada değerler gerçekten birbirine çok yakın. Hatta doğruluk değeri support'ta daha yüksek gözüküyor. Ama bu bir mantıksal bir Model olduğu için, negatif ve pozitif seçtiğim için ben logistic regression kullanmak istedim. Hem support vector classifier'da overfitting biraz daha riskli. Burada lojistikte o biraz daha düşük olduğu için lojistiği seçtim. Daha sonra bunu hiperparametre optimization'ı için de randomized search seçtim. Daha hızlı ve daha geniş kapsamlı olduğu için. Burada solver algoritması olarak Dubliner ve Saga koymuş. Max iteration'ı 100, 200 ve 300. Best, yani en iyi parametreleri Saga seçmiş. İterasyon olarak 100 ve C değeri 0.61 gelmiş. Skorumuzsa 0.73 gelmiş. Yani 71, 72 gibi bir şeydi. Şu an 73.18 bir doğruluk değerimiz var. Daha sonra bu değerlerle, seçilen best skorlarla modeli eğitiyorum. Ve bunun bir matrix'ini çıkarıyorum. Burada doğru pozitifler 753 değeri gelmiş. Doğru negatif 681. Yanlış pozitif değeri 319 gelmiş. Yanlış negatif içinde 234 seçilmiş. Daha sonra gözetimsiz öğrenmede de kümeleme mantığını K-means ve DBSCAN kullandım. Burada en çok kullanılan kelimeleri dönüştürüyorum. -1 ve 1 aralığında, yani kümeye en yakın ve en uzak olan değeri hesaplamak için burada bunu kullandım. Daha sonra
Aslında unsupervised için ayrı bir ön işleme yapmışsın gibi düşünebiliriz burada tekrardan. Çünkü kümeleme olacağı için orada hedef değişken yok. Dolayısıyla tekrardan sentiment skorları reshape etmişsin gibi düşünebiliriz.
Hı. Daha sonra K-means ve DBSCAN değerlerimi burada tanımlıyorum. Import ettim zaten. Ve silhouette skorlarını almak için hesaplıyorum. Burada K-means 0.061 gelmiş. DBSCAN de eksi 0.26 gibi bir değer vermiş. K-means bu DBSCAN'den daha iyi olduğu için onu seçiyorum. Yine de aşırı düşük.
Burada en iyi kümeyi seçmek için de elbow metodu kullanıyorum. Yani hataların karesinin ortalamasını alacağız. Hangi kümede olacağını bilmek için küme değerlerimiz 2 ile 11 arasında bir değer veriyoruz. Burada küme sayısı 2 iken silüet değil, hata karesinin toplamı 10.200 civarlarında. Küme değeri düştükçe performans aslında azalıyor. Burada mesela 5'ten sonra çok fazla düşmediği için 5'ten sonrasının karmaşıklığı artıyor demektir. Çünkü birbirlerine çok yakınlar. Burada en iyi değer küme 2 iken gözüküyor.
Hı hı.
Daha sonra bunu daha net görebilmek için silüet score'la en iyi kümeyi seçmeye çalışıyorum. Burada K range'imizi tanımlamıştık 2 ile 11 arasında. Buradan ortalama silüet score ve kümelemeyi görünce gerçekten de K 2 iken 0.06'ya yakın bir değerle en iyi uygun küme 2 iken oluyormuş. Bu kadardı.
Hı hı. Güzeldi açıkçası. Emeğine sağlık. Yani hakikaten giriş seviyesi için çok çok iyi bir projeydi. Özellikle zaten NLTK kullanman seni birazcık ön plana çıkardı ve bu NLTK'nin ilk kısımlarında işte o stop words'ler, tokenize etmeler gibi kısımları açıkçası bu bootcamp'in aynısını NLP için yapıyor olsak, hani Introduction to NLP gibi bir bootcamp'imiz olsa ders diye anlatırdık hakikaten. Temel bütün özellikleri neredeyse yer vermişsin. Bence çok başarılı olmuş. Seni de açıkçası yani hasta hasta bu yayına çıkardık.
Estağfurullah, teşekkür ederim.
Gayet iyi bir anlatımdı.
Çok teşekkür ederim.
Seni
Sesim arada kısıldıysa kusura bakmayın.
Bence gayet iyi. Yani ben de hastayım bilmiyorum. Benim sesimden çok bir şey anlaşılıyor mu ama
Ben de alerji.
eline emeğine sağlık hakikaten. Güzel bir çalışma olmuş.
Evet.
Senin de yorumların varsa Gülnur istersen sözü sana devredeyim ben.
Yok, benim de çok ilgimi çeken bir projeydi. Ben de çok beğendim. Daha öncesinde bu yılın başında benzer bir proje yapmaya çalışmıştım ben de. Görünce çok hoşuma gitti benim de. Çok güzel bir projeydi. Eline emeğine sağlık. Hatta Gonca da giriş seviyesinin üzerine bir proje gibi ama harika, inceleyip öğrenmelik demiş.
Teşekkür ederim.
Zaten incelenmesi ve öğrenilmesi için şeyde de duyurularda da paylaşacağız şeyleri. GitHub repoları, hani kodları.
Hı hı.
Mutlaka hani giriş seviye böyle NLP öğrenmek isteyen, NLTK kütüphanesini kurcalamak isteyen herkesin ilk adım olarak bir göz atmasında fayda var hakikaten.
Bunun dışında
Bunun dışında mentörlerimiz de çok beğendiğini iletmiş yorumlarda.
Aynen öyle, yorumlarda mentörlerimiz de yer alıyor. Yavaştan artık bu da bu bootcamp'in son canlı yayınıydı arkadaşlar. Bundan sonra sertifikasyon süreciniz başlayacak. Merak eden varsa eğer. Ortalama bir hafta 10 gün içerisinde Global Courses 10 Million AI platformunda My Certificates bölümü var böyle en tepede. Oraya tanımlanıyor olacak sertifikalarınız. Bu önümüzdeki hafta Cuma günü ne kadar diyelim. Eğer hala tanımlanmamış olursa bu 2 hafta içerisinde yazabilirsiniz. Yardımcı oluruz. Öyle hani sertifikanızın yolda kaybolması gibi bir şey söz konusu değil. Yardımcı oluruz mutlaka. Bunun dışında derin öğrenme bootcamp'ine dediğim gibi mümkün olduğu kadar erken gelin. 6'sına kadar da zannediyorum günü değil mi başvuru şeyi?
Evet. 7'sinde de başlıyor.
Hani çok da oraya kadar beklemezseniz güzel olur. Tercihen edu.tr uzantılı değil de düz böyle Gmail uzantılı mail adresleriyle başvurursanız güzel olur. Üniversiteden üniversiteye bazen bazı üniversitelerin sunucuları o maillere izin vermeyebiliyor, bloke edebiliyor çünkü. Bu tip aksaklıklar yaşayabiliyoruz. O maillere, yani Discord sunucusunda yer almanız şart. Derin öğrenme sunucusu, Derin Öğrenme Bootcamp ve Discord sunucusunda. Şey yapmamak için, kaçırmamak için mutlaka Gmail uzantılı mail adresiyle başvurmanızı tavsiye ederim. Başka aklımda bir şey yok valla.
Ben de şöyle bir ekstra açıklama yapabilirim. İkinci ve üçüncü projeleri de yine duyurularda ve yararlı kaynaklarda paylaşıyor olacağız. Hepinizin izlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım sizin için çok güzel bir süreç <laughs> geçmiştir.
Katıldığınız için de çok teşekkürler.
O zaman herkese iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar arkadaşlar. Genel Discord sunucusunda ve Bootcamp sunucusunda zaten iletişimde kalmaya devam ediyor oluruz sorularınız için. Kendinize iyi bakın.
İyi akşamlar.